İndirilen yerlerde tekmelenen, çiğnenen bayrağımız ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'nın bahçesinden güpegündüz gasp edilen sancağımızdır. Ve sancak düşerse vatan düşecektir. Bu oluyorken ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'nda hiç mi duyarlı, hiç mi helal lokma yemiş, hiç mi kalbi vatan ve bayrak sevgisiyle çarpan bir asker çıkıp da şerefsize gününü göstermemiştir? Teröristler bayrağımızı indirdikten yaklaşık yirmi dört saat sonra aklı başına gelen Genelkurmay Başkanlığı hala ve ısrarla hiç kimsenin bayrağımızı dalgalandığı gönderinden indiremeyeceğini söylemektedir. Sayın Genelkurmay Başkanı, geçiniz bunları. Vaziyeti kurtarmak namına paylaştığınız görüşleri yazılı şekilde milletimize değil, Diyarbakır'daki hain direkteyken söyleyecek ve gereğini anında yapacak mertliği göstereceksiniz. Bayrak inerken serin kan alabiliyorsanız, namus ve şeref elden giderken de herhalde soğukkanlılığı elden bırakmazsınız. Şayet devlet yaşayacaksa, şayet millet var olacaksa, bayrak direğine tırmanacak kadar cüretkar olan bir sefilin tam alnı çatından devrilmesi de haktır, helaldir, hukuktur, mahşeri vicdanın şaşmaz adaletidir. Şunu biliniz ki bayrak iniyorsa, bayrak düşüyorsa, bayrak soluyorsa işgal var demektir. Bayrak indirilirken seyreden varsa, sessizliğe gömülenler görülüyorsa, korkaklar, namertler iş başında demektir. Bayrak hakaret görüyorsa, bayrak küçümseniyor, alaya alınıyor ise, kanlı ellere terk ediliyorsa, vatan esaret altına girmiş demektir. Ey on yedi yirmi beş rumuzlu haram elebaşısı, ey P K K şubesi, ey Oslo hayranı, ey Kandil aşığı, ey İmralı sevdalısı, senin çözümün, barışın, açılımın bu mudur?
Bayrak inerse çözüm olacak, vatan parçalanırsa çözüme gelecek, millet bölünürse çözüm gerçekleşecek, öyle mi? Doğu ve Güneydoğu'da etnik temizlik olursa barış gülleri açacak, P K K affedilirse barış hakim olacak, Kürdistan kurulursa barış amacına ulaşacak, öyle mi? İmralı canisi serbest kalırsa demokrasi güçlenecek, teröristler siyasete taşınırsa özgürlük yaygınlaşacak, silahlar değil fikirler konuşursa Türkiye'yi kimse tutamayacak, öyle mi? Batsın senin çözümün, batsın senin barışın, yerin dibine geçsin senin özgürlük ve barış anlayışın. Kahrolsun sizin süreç fitneniz. Şayet devlet yaşayacaksa, şayet millet var olacaksa, bayrak direğine tırmanacak kadar cüretkar olan bir sefilin tam alnı çatından devrilmesi de haktır, helaldir, hukuktur, mahşeri vicdanın şaşmaz adaletidir.